Nefret ediyorum senden.
Niye geldin o zaman?
Hatırlayayım diye.
Unutuyorsun yani benden nefret ettiğini. Ben de unutmak istiyorum Eyşan. Çok mu zor?
Ezel. Kardeşim öldü benim. Bahar yok. Bir daha göremeyeceğim kardeşimi. Nasıl unutulur ki o?
İntikam almayı falan bırakacaksın. Kenan Birkan'ı da bırakacaksın. Her şeyi geride bırakacaksın. Yoksa asla unutamazsın.
Nereden biliyorsun?
Bir zamanlar ben de çok sevdiğim birini kaybettim. Hala görüyorum yüzünü. Her aynaya baktığımda unutamıyorum. Ama bazen küçük bir şeyler oluyor. Küçük bir an, küçücük bir şeyler. O zaman hafifliyor acısı.
Ne oluyor?
Bu işte.
Bir şey yap o zaman. Bana da öğret. Nasıl unutacağım onca şeyi?
Unutma. Hatırla. Geçmişi hatırla. Eskiden nasıl olduğumuzu hatırla.
Geçmişi. Ezel sen neler yaptın? Ben neler yaptım?
Daha eskiyi. O kötülükleri yapmadan önceyi.
O kötülükleri yaptıklarımız peki? Onlar da unutacak mı? Affedecekler mi bizi?
Bilmem. Belki. Deneyelim mi mi?
Cengiz'i hapse attırdım. Affedecek mi beni?
Muhtemelen.
Bahar sana aşıktı. Yine de seninle oldum. O affedecek.
Affetti bile.
Can! Perişan oldu aramızda. Sakınmadım oğlumu. Bu da affedecek.
Evet Eyşan, evet. Her şeyi unutacaksın.
Nasıl olacağını da söyleyecek misin?
Söyleyeceğim. Bu sefer söyleyeceğim.
Ömer. O da unutacak. Affedecek değil mi? Hiçbir şey olmamış gibi. Sen? Sen affedebilir misin onun yerine?
Ben affedemem. Hiçbir zaman edemeyeceğim. Ama seni azat edebilirim. Seni bırakabilirim. Sonsuza dek.
Sonsuza kadar.
Bu benim son görüşün Eyşan.
Haklısın. En doğrusu. Söz mü?
Söz.
Hoşça kal Ezel.
Kızım.